Allah rızası için kocamı niye getirdiniz? Bir deyiverin. Kabahati neydi de kolundan sürüklediniz adamı?
Abla Allah kitap aşkına biraz sus.
Birazdan öğrenirsin ne olduğunu.
Buyurun.
Allah için söyle komutanım. Allah için. Ne günah işledi kocam?
Bu kadın hala burada mı? Götürün şunu. Kusura bakmayın. Hoş geldiniz Hamiyet Hanım. Yusuf Bey'i bekliyordum ben.
Ee, Yusuf şehir dışında efendim. Bu kadar önemli bir konu olunca ben de Havva'yı yalnız bırakmayayım dedim.
Sanırım Ali size durumu izah etti. Verdiğiniz eşkallere göre yakalanan şahıslar bunlar. Teşhis için dikkatlice bakmanızı rica edeceğim. O gece size saldıran adamlar bunlar mıydı?
Yemin ederiz komutanım biz bir şey yapmadık.
Sus!
Suçsuz olduğumuzu söyle bacım. Daha yeni doğmuş bebeğim var.
Siz ona bakmayın Havva Hanım. Şayet suçlu bunlarsa gereğini yapacağız. Yeter ki siz teşhis edin.
Kızım bir şey söylesene. Bunlar mıydı değil mi?
Komutanım, çok zaman geçti üstünden hatırlamıyorum.
Bakın, bunlar da değilse bu işin altında başka iş var diyeceğiz Havva Hanım. O civarda bunlardan başka kimse yok çünkü.
Bunlardı. Saldıranlar bunlardı.
Allah rızası için kocamı niye getirdiniz? Bir deyiverin. Kabahati neydi de kolundan sürüklediniz adamı?
Abla Allah kitap aşkına biraz sus.
Birazdan öğrenirsin ne olduğunu.
Buyurun.
Allah için söyle komutanım. Allah için. Ne günah işledi kocam?
Bu kadın hala burada mı? Götürün şunu! Kusura bakmayın. Hoş geldiniz Hamiyet Hanım. Yusuf Bey'i bekliyordum ben.
Ee, Yusuf şehir dışında efendim. Bu kadar önemli bir konu olunca ben de Havva'yı yalnız bırakmayayım dedim.
Sanırım Ali size durumu izah etti. Verdiğiniz eşkallere göre yakalanan şahıslar bunlar. Teşhis için dikkatlice bakmanızı rica edeceğim. O gece size saldıran adamlar bunlar mıydı?
Yemin ederiz komutanım biz bir şey yapmadık.
Sus!
Suçsuz olduğumuzu söyle bacım. Daha yeni doğmuş bebeğim var.
Siz ona bakmayın Havva Hanım. Şayet suçlu bunlarsa gereğini yapacağız. Yeter ki siz teşhis edin.
Kızım bir şey söylesene. Bunlar mıydı değil mi?
Komutanım, çok zaman geçti üstünden hatırlamıyorum.
Bakın, bunlar da değilse bu işin altında başka iş var diyeceğiz Havva Hanım. O civarda bunlardan başka kimse yok çünkü.
Bunlardı. Saldıranlar bunlardı.
Yeminle yalan komutanım. Biz bu kadını elimize sürmedik.
Nereye götürüyorsunuz kocamı? Suçsuz o. Uğraşma bizim gibi garibanla.
İçiniz rahat mı Havva Hanım?
Anlamadım.
Hani suçlular yakalandı, adalet yerini buldu ya, rahatlamışsınızdır, onu diyorum.
Kocamı da kardeşimi de elimden aldın. Dirliğimi, düzenimi bozdun. Allah senin de elini elinden alsın.
Abla yeter ama yeter. Hadi gel biraz hava alalım.
Komutanım, biraz daha araştırsa mıydık? Sanki Havva Hanım net hatırlayamadı gibi.
Daha nesini araştıracağız? Aylar oldu şikayet edileli. Yusuf Bey'in bu konuda ne kadar ısrarcı olduğunu unutuyorsun galiba. Ta garnizon komutanını devreye soktu bu konuyu çözmek için.
Ben de onun için dedim ya komutanım. Ola ki bir yanlış varsa bizim de başımız yanmasın.
Sanıkların ifadesini aldık Ali. O gece o yoldan geçmişler. Havva Hanım da teşhis etmiş. Daha ne istiyorsun? Biz üzerimize düşen görevi yaptık. Bu davanın çözülmesi gerekiyordu. Çözüldü.
Aa, kaçar gibi gidiyor bu ayol. Havva! Havva! Kızım dursana. Beklesene biraz. Ne bu böyle ateşe düşmüş gibi kaçıyorsun?
Hamiyet Hanım, yaşadığım yeteri kadar zordu. Daha fazla burada durmak istemiyorum, gitmek istiyorum.
Zor tabii. Zor ama sana bir şey soracağım. Bu içeridekilerin suçlu olduğuna emin misin sen?
Ne demeye çalışıyorsunuz?
Kızım ne bileyim ben, garibanın teki bunlar. Öyle insana saldıracak halleri yok. Yani eğer emin değilsen el alemin günahını da alma derim, he?
Ne yani, yalan mı söylüyorum ben? Onu mu demeye çalışıyorsunuz? Suçu olmayan insanların günahına girecek kadar vicdansız mıyım ben?
Ben böyle bir şey mi dedim Allah aşkına? Ne celalleniyorsun?
Hamiyet Hanım, bu olayda mağdur olan benim.
Onu biliyorum. Ben de sana yardım etmeye çalışıyorum kızım.
Ne? Kızım mı? Komik olmayın Hamiyet Hanım. Sizin buraya niye geldiğinizi ikimiz de biliyoruz. Siz buraya bana destek olmaya değil, bu olayın altından bir şey çıkar mı diye geldiniz. Ama gördüğünüz gibi bir şey çıkmadı.
İyi. Çıkmadıysa senin sinirlenmene de gerek yok. Değil mi? Kızım bak bir laf vardır. Eskiler der. Eğer insan suçluysa böyle kedi pis... Tövbe yarabbim. Eğer insan suçluysa böyle senin gibi avaz avaz bağırır.
Hamiyet Hanım, siz benimle uğraşacağınıza Yusuf'u arasanız daha iyi edersiniz.
Yok oğlum. Benim biraz daha işim var içeride. Oğlum seninle biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun Hamiyet Hanım.
Teşekkür ederim. Havva öyle gerilince yaşadıklarına verdim ama... sizin komutanınızla konuştuklarınızı duyunca biraz kafam karıştı.
Ne gibi Hamiyet Hanım?
Hani olmaz ya, Havva acaba heyecandan hata mı yapıyor dedim. Suçsuz insanları hapse mi gönderiyor? Hoş siz buna müsaade etmezsiniz tabii, biliyorum. Ama sanki sen de biraz huzursuz oldun gibi geldi bana.
Ee, izah ettiğim gibi şayet Havva Hanım bir hata yapıyorsa da benim bir bilgim yok.
Ama komutanın öyle konuşmuyordu.
Benimki işimizi doğru yapma endişesi. Ama sizin gelininizle ilgili şüpheleriniz varsa bunları ona sormanız lazım. Daha fazla ısrar edip beni zor durumda bırakmayın. İzninizle ilgilenmem gereken işler var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.